Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Orhun Topkaya, kanalıma hoş geldiniz. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür ben de iyiyim. Evet, bugün güzel günlerden bir gün benim için. Niye? Çünkü babama güzel bir sürpriz yapacağız. Anneme de yapacağız da işte hangisi önce olur, hangisi sonra olur. Ben zaten öteki videonun başında da başlamıştım. İkisi için güzel sürprizler düşünüyoruz demiştim. Babam için sürprizi yapacağız. Aslında sürpriz sayılmaz. Şöyle biliyorsunuz benim arabam var. Arabamız vardı. Traktör kasası vardı arkada. Arkaya taktığımız kasa vardı. Onu yaptırdık biz. Babama dedim ki baba bunun sağ solu kırılmış. Ben bunu birkaç gün Seyitgazi'de bırakayım. Gideceğimiz yer Ayvalı Köyü, bunu da söyleyeyim. Seyitgazi'de bırakayım, kaynaklasınlar işte, kapaklarını dökük yere bir şeyler yapsınlar dedim. Sevindi adam. Ama biz bırakın kapağını, arabanın işte sağını solunu kaynatmayı, arabayı görünce şaşıracaksınız. Sıfır araba gibi yaptırdık. Ha şunu deyin, baban işte babamın arabası ya da şeyin arabası, sonuçta ben de kullanacağım, babam da kullanacak ama babam için bir değeri var. O arabayı alırken, yani traktör kasasını römork alırken, arkaya taktığımız römork alırken o römorku getirmiş, römorkla beraber 30 tane koyunu o römorka satmış ve yani değerli onun için. Onunla ilk işte buğdayını getirmiş, onunla ilk işte taşımış falan filan. Cidden babam için malları değerlidir zaten. Tertiplidir, düzenlidir. Ben de kırdım, parçaladım, böyle bir şey yaptıralım dedik. Şimdi abimizin yanına gideceğiz. Arabayı alacağız. Geleceğiz. Babam arabanın sağının solunun kaynaklanacağını, işte kırık yerlerin kaynaklanacağını, böyle hafiften toplanacağını zannediyor. Ama biz tamamıyla A'dan Z'ye yaptırdık. Çok güzel oldu inşallah. Bakalım tepkisi ne olacak? Nasıl güzel sevinecek mi, sevinmeyecek mi, şaşıracak mı? Hiçbir fikrim yok. Hadi yola çıkalım. Uzun yolum var daha. Ayvalı köyüne gideceğim. Bu arabayı yapan abimiz de köyden bir işte köy atölyesi olan bir abimiz. İnşallah güzel yapmıştır. WhatsApp'tan son halini atmadı. O da çok heyecanlandırıcı. WhatsApp'tan bütün şeyleri attı, resimleri attı. Boyanmış halini falan atmadı. Haydi gidelim, uzun konuştum. Bismillahirrahmanirrahim. Yola çıkalım arkadaşlar. Evet. Maskeleri mecbur takıyoruz artık. Maskeyle yaşamaya alışmamız lazım. Ama beni cidden çok boğuyor. Tabii şimdi takmayacağım da yoldayım daha. Seyit Gazi'nin içinde takmam gerekiyor. Hepimizin bunu yaparsak inşallah koronavirüsten kurtulacağız. Neyse. 40 kilometre gidiş, 40 da geliş, 80 kilometre yol gideceğim bugün traktörle. Habire türkü şarkı dinliyorum ama işte teliften dolayı açamıyoruz. Böyle yolu gideceğiz. Burası Sarıcı İlyas. Bundan sonra Öğrenci, ondan sonra da Seyit Gazi'ye ulaşacağız. Akbaş'a bakın, Akbaş'a. <laughs> Evet, Seyit Gazi. Seyit Gazi'ye geldik arkadaşlar. Şimdi şöyle birazdan mazot alalım. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Ayvalı köyüne gideceğiz. Ayvalı yoluna girdim. Gidiyorum, bir 5 kilometre falan bir mesafem kaldı. Ondan sonra arabayla buluşacağız. Bakalım nasıl olmuş. Bu arada kulaklarım şişti yani. Yol çok kötü, bir de hani kötülüğünden ziyade traktör yolculuğu böyledir. Amortisör süspansiyon olmadığı için sürekli sallıyor. Acık zıplaya acık zıplaya arabamızın yanına geldik. Şu karşıdaki bizim araba. Bilmem tanıyabildiniz mi? Şimdi ben şöyle yapayım. Traktörden inmeden önce abiye yapılışını çek dedim. Eski halini şöyle fotoğraflar halinde koyayım, izleyin. Ondan sonra şimdi arabanın yanına gideyim. Şöyle ben size yandan göstereyim. Abimiz de geliyor. Eline koluna sağlık. Bayağı güzel olmuş. Herhalde resimlerden sonra önce, değil mi? Böyle içine çıkmadan. Şimdi babam sadece sağ sol toplanacak biliyor. Biz buna neler yaptık? Şuraya ek makaslar attık, tamper attık, boyadık. Hemen hemen sıfıra yakın oldu. Selamünaleyküm abi.
Selam.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Sosyal mesafeyi koruyalım.
Aynen. Ne yapıyorsun, iyisin?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Eyvallah abi, eline koluna sağlık. Mükemmel olmuş araba.
Teşekkür ederim.
Bakan babam nasıl tepki gösterecek? Dedim ki başta da söyledim. Hani sağını solunu toplatacağız dedim. Abimizin babasında ben camide tanıştım. Bizim köye belki 8-10 sene önce demir çatı yapmışlardı camiye. Gene nasipmiş böyle araba yaptırmak. Çok güzel olmuş. Yağmur geliyor. Abi.
Hemen kaldıralım, deneyelim.
Aynen.
Ben de seni fazla yağmurda tutmayayım.
Aynen, hadi eline koluna sağlık. Gerçekten güzel olmuş. Yani öncesiyle sonrasını ben resimleri alacağım senden. Mükemmel. O zaman hemen ben traktörü bir takalım, tamperi deneyelim. Ondan sonra yoluma çıkayım arkadaşlar. Acayip yağmur geliyor. Arkadaşlar tamperi falan kaldıralım, bir deneyelim. Abimizin yapmış olduğu tamper. Bu arada burası bir köy yani. Köyde kendi işçiliğini yapan bir usta. Öyle söyleyeyim. Araba kasası falan yapıyor.
Arabayı aldık gidiyoruz arkadaşlar. Dedim ya bir anda yağmur döküldü. Şansımıza böyle oldu. Araba arkada. Kırmızı kırmızı. Bizim de motorumuz da kırmızı. Bizle beraber geliyor. Gidelim bakalım artık babamın yanına göstereceğiz. Evet, Seyitgazi'den biraz alışveriş yaparız. Ondan sonra yolumuza devam ederiz. Haydi bakalım. Böyle bir yağmur yok arkadaşlar. Vallahi şansıma bakın. Bereket bereket. Acayip yağmur yağıyor. Acayip. Evet, alışveriş falan yaptık. Tam eve hızlanacakken bir abimiz ot biçme makinesi almış. Bu tamburlu dediğimiz makinelerden. Arabayı da götürüver dedi. Bakalım arabayı hayırlayacağız. Onu saracağız. Nereden saracağız? Nasıl yapacağız? Hadi gönlünü kırmayalım dedik. Hadi bakalım onu şimdi saralım. Ondan sonra yola çıkacağız. Eve gideceğiz. Babama arabayı göstereceğiz. Evet. Neyse. Abiyi bekliyoruz. Şimdi bu arabayı çekeceğiz herhalde tahminimce. Ondan sonra diğer tarafta biçme makinesi var. Onu takacağız. Arabaya rampadan indireceğiz. <laughs> Bayağı zahmetli bir iş olacak ama neyse. Dedim ya, gönül kırmamak lazım. Neyse makineyi sardık. Hele şükür yani 2,5 saat falan gecikmeyle evimize çıkıyoruz. Makineyi de sardık. Sağ salim onu da götüreceğiz inşallah. Abilerin de işi olmuş oldu. Hadi bakalım. Biz şimdi yola çıkalım. Köyde de biraz yağmur varmış. Belki babamın yanına arabayla gidebilirim. Ya da artık nasıl yaparız? Eve de bırakır sürpriz mi yaparım? Hani arabanın bu kadar güzel olacağını tahmin etmiyorum. Dedim ya başta da. Bakın burada seralar falan var. Bu seralar yazın çok iş yapıyor ya. Ha, burada abi yolun kenarına kurmuş. Mantıklı bir seçim yani. Neyse bundan sonra yavaş yavaş gitmemiz lazım. Çünkü yol kötü. Makine devirip arabaya zarar vermeden eve gideceğiz. Eğer aksiyonlu bir durum olursa ben kamerayı açarım arkadaşlar. Bu arada hava yağıyor, adamlar sulama yapıyor. <laughs> Hadi bakalım, evde görüşmek üzere diyeyim. Arkadaşlar köye geldik. Şimdi indirme rampasından şu malzemeyi teslim edelim. Ondan sonra babamın yanına gideceğim. Islanmış büyük ihtimalle. Makineyi buraya kadar getirdik. Ayrıca üstüme de yem firmasının şeyini giydim. Çünkü çok soğuk hava. Havayı şöyle göstereyim. Üşüdüm yani. Gömlekle artistlik yaparsan olacağı buymuş. Neyse. Kalk o kadar mı?
Bu kadar.
Orta kolu mu toplayacağız? Neyse bakalım hadi. Hayırlı olsun Necdet abi.
Allah razı olsun.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Dur bak.
Öyle abi.
Arabadan ona binersen. <laughs> Hadi bakalım, iyi çayır biçmeler. <laughs> Neyse eve geldim, annem görüyor ilk defa, nasıl anne araba.
Vallahi çok güzel olmuş.
Evet arkadaşlar, şimdi babam ıslanmış.
Vallahi çok güzel olmuş.
Babamın yanına gideceğiz. Bakalım o nasıl tepki gösterecek. <laughs> Onlar da malzemeleri indirsinler.
Çok güzel olmuş gerçekten. Eğer ki arabanın okuyla, tekerlekle tanımasam bizim derim.
<laughs>
<laughs> Çok güzel olmuş araba, çok.
Şimdi babam bunu sadece şey bekliyor. Böyle işte sağını solunu toplatacağız diye bekliyor. Bakalım nasıl sevinecek. Kendi zaten arabasını çok seviyor da.
Çok güzel olmuş.
Hadi bakalım.
Vallahi çok güzel olmuş.
Arkadaşlar çok soğuk. Adam anne babam üşümüştü. Ben hemen üstüme bir şeyler giyeyim. Bana kalın mont ver.
Evet. Babaanne dedi zaten. Benim dedi üstüme kıyafet getirsin. Ben çok üşüdüm. İnan hayvan yazılı boğazına indi dedi.
Aa, tam yerinde o zaman ben gideyim. Hadi. Kaloriferi de gazladım. En sonunu açtım. Motorun içi sıcacık oldu. Zaten yoldan sıcaktı da. En sonunu açtım. Ben biraz hafif açmıştım. Psikopat da yanımıza geldi ya. Hayvan da gidiyor. Babam da üşümüş. Dur bakayım ne diyecek.
Orun çok iyi olmuş.
Bak bakalım ne farklılıkları var baba.
Tamper atmış.
<laughs> Ya,
Ya iyi olmuş, iyi.
tamper yaptırdık,
Tamper yapmış. Çok güzel olmuş.
kapakları yaptırdım, ilave yaptırdım. Yani kırık değil, komple sıfır araba oldu bence.
Evet. Vallahi çok güzel olmuş ya.
Baba senin emektar kendine geldi. İyi mi sence?
Bence çok iyi olmuş.
Nasıl?
Pistonu koymuş.
Tamper attırdık işte. Baba.
Çok güzel olmuş.
Evet.
Çok güzel olmuş, çok güzel. Boyamış bir de yeni.
Hepsini sıfırdan yaptırdım baba. A'dan Z'ye. A'dan Z'ye hepsini sıfırdan yaptırdım.
Kasa da güzel olmuş.
Şimdi vitese takayım da gider falan. He?
Güle güle kullan.
Vallahi baba ben dedim hani sağını solunu topladayım ama uygun fiyat abimiz bize yaptı. Ben dedim tamper at, kapakları yap. Hepsini sıfırdan yaptı.
Dedim hem babama sürpriz olsun. Sonuçta ben de kullanacağım bunu ya.
Ama bugün üşüdüğüm zamana denk geldi bu çok.
<laughs> Ben anladım seni ya.
Çok çok yağmur. Ayaklarım ıslandı benim.
Sen hemen, ben hayvanın yanına gideyim.
Üşümedim de.
Sen hemen.
Bir de bir sürü mantar, ocağım vardı, mantar buldum. Mantar gördüm, ellemedim. Takke gibi hepsi şöyle. Duruyor daha.
Sen hemen motora bin baba, üşüme. Ben hayvanı eve getireyim. Vallahi işte hem güle güle kullan hem ben güle güle kullan. Eski araba çok kötüydü.
Vallahi çok güzel olmuş o.
He, sen böyle bekler miydin?
Çok güzel olmuş, çok.
He?
Yok böyle beklemez.
<laughs>
Hem de çok yani iyi yapmış.
Evet. Neyse, mantar gösterecek bana. Beklediğim tepkiyi vermedi açıkçası söyleyeyim. Arabanın yapılacağını... El freni çekik, el freni çekik. Arabanın yapılacağını biliyordu ama tamper mamper olayından haberi yoktu. Anlamadım. <laughs> Ya soğuktan donmuş adam, cidden çok soğuk. Ama dedim ya, o mutlu olunca ben mutlu oluyorum. Ben mutlu olunca o da mutlu oluyor. İkimiz için güzel bir hediye. Babamın emeğini, zamanında aldığı emekleriyle aldığı arabayı yeniden restore ettik yani. İnşallah hoşuna gitmiştir. Bence gitti yani. <laughs> Evet. Ve gülüyor.
Hayvan şimdi gitti.
Şimdi gitti. Baba ben gideyim. Sen hiç uğraşma.
Tamam.
Mantarlar neredeydi?
Ya mantarlar oradaydı ya.
Boş ver mantarı sen. Hadi bakalım. Git sen ısın.
Ben yavaş yavaş giderim.
Tamam, ben de hayvanın yanına gidiyorum.
Çok üşüdüm.
Anladım ben, sen donmuşsun. Biz donduk. Senin halini nasıl?
Vallahi çok üşüdüm abi.
Motorun içi iyidir.
Ayaklarım ıslandı benim. Başka yerim üşümedim.
Gördüm gördüm baba. Neyse ya. Hadi bakalım.
Hadi.
Görüşürüz.
Hadi sen git bakalım yavaş yavaş. Hadi o.
Sen şuradan dön de git. Şuradan dönüver baba. Şuradan ya da şuradan. Ya da şuradan dön, fark etmez. Dün ortalık yanıyordu. Bugün havaya bakın arkadaşlar. Acayip soğuk bir hava hakim. Neyse şimdi azıcık ısınsın. Evde en son şöyle bir bitireyim videoyu hayvanı eve götürdükten sonra. Dedim ya, onun sevinmesi benim sevinmem, benim sevinmem onun sevinmesi. Ailede bir kişi sevinirse herkes seviniyor. Tabii ki de ben de kullanacağım ve daha çok ben kullanacağım. Ama ne bileyim değişik oldu yani. Artık rahatlıkla pazara gidebilir. Çünkü malının değerini bilen birisi ve üzerinde pislik olsun sevmez. Hemen temizler. Arabası da böyle olduğu zaman, şimdi Timosan da yeni, araba da yeni. O bence öyle yani. İnşallah kazasız belasız Rabbim kullanmak nasip etsin. Benim hoşuma gitti. Oh, ben de yoruldum bu arada. Koştum geldim, hayvanlar öte gidiyorlardı. Biliyorsunuz şu yoldan ötesi bizim meramız değil.
Evde bitireyim arkadaşlar videoyu. Buz gibi hava. Adam donmuş yalnız. Şimdi şöyle bir durum var. Arabaya sevinse mi iyi? <laughs> Donduğuna üzülse mi iyi? Sabahtan beri yağmurun altında. Tam gününe denk geldi. Adam da al abi arabayı dedi. Yeni araba getireceğim işte şöyle böyle falan derken iyi oldu bence. Ama adamı ıslattık. Yoksa bu zamana kadar kalmazdım biliyorsunuz. Hemen traktöre binip değişimi yapardık. Evet, hayvandan geldim. Babam son incelemeleri yapıyor. Tabii ısınmış evde. Öncelikle buradan Remzi abime ve Mustafa abime selamlar olsun. Gayet güzel yapmışlar. Baba içine sindi.
Evet, güzel olmuş.
<laughs> Tamam, senin sindiyse, sevindiysen biz hepten mutluyuz.
Çok güzel olmuş. Evet.
Zaten dedim ya, birimizin mutluluğu hepimizin mutluluğu.
Güzel olmuş, güzel. Hiçbir tarafı oynamıyor bak. Güzel bak. Görüyor musun?
Evet.
Yani hiç böyle şeyden yeri yok.
Tamperi de çok iyi dikiyor yalnız ha. Hayal ettiğin gibi değil, değil mi? <laughs> Sen hemen iki taraf olacak, yan tarafı işte kapaklar inceden saç kaynatılacak falan filan.
Aa, değil.
Ben arabayı toplattıracağız dedim babama. Tabii tampere falan sonradan biz karar verdik.
Böyle daha güzel ya. Bence de.
Bizim için tabii ki böyle yapmak daha iyi. Dedim ya, gübür falan atacağız.
Bir de ilave makas da koymuş.
Evet. Ya bir hafta içinde abimizin de ellerine sağlık.
Yani
Mustafa abimize buradan selam olsun. Gerçekten Remzi abi oğlu Mustafa yapıyor.
Remzi abi.
Remzi abi de yapıyor. Remzi abi çatı. Çatı çok yapıyor. Burayı cami yapmaya gelmişlerdi. O zamandan tanıyorum ben abi. Temiz işçiliği var diye. Bence güzel olmuş.
Güzel güzel. Çok güzel olmuş.
Hani biz ne yapacaktık? Babama dediğim şuydu. Şu yan kırıkla taraflar kırık diye bizim. Oralara hemen saç falan işte şey yapıp kaynattırıp falan yapacaktık. Ama biz tamamıyla değiştirdik. Kapakları yaptırdık. İkiye böldürdük. Ortaya baba attırdık. Ondan sonra içi yapıldı. Burası yapıldı. Ortası yapıldı. En önemlisi bizim için en kolayı tamper atıldı. Makas atıldı. Tekrar göstereyim şöyle. Şuralara makas atıldı.
Evet.
Benim gönlüme yattı. Babam da zaten öyle kolay kolay beğenen değil. O da beğendi. Sağına soluna sağ geldiğinden beri inceleyes herhalde.
Güzel güzel.
<laughs> Güzel değil mi?
Güzel ya.
Neyse arkadaşlar.
Güle güle kullanalım. Çok güzel.
Evet. Güle güle hepimiz baba. İyi günlerde kullanalım inşallah. Sonuçta mal yani. Önemli olan mutluluk. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Böyle bir video hazırlayayım sizlere dedim. Bence güzel oldu. Araba da güzel oldu. Artık bunlarla taş, gübre atarken videolar çekeriz. Hadi bakalım. Allah'a emanet.
En çok koyun gübre atar.
Evet. En çok.
En çok koyun gübre. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım.